Merhaba değerli dostlar. Eğitimin sonuna doğru on birinci alana ulaştık. Kolektif alanların içerisinde en kolektif olanına, Kova burcunun Satürn ve Uranüs gezegenlerinin bizi karşıladığı on birinci evimize. Bu ev aynı zamanda halef ve hava evlerinin de sonuncusudur. Ve bu evde temeller, bu evin temelleri hedefler üzerine kurulmuştur, inşa edilmiştir. Şimdi bu anda yaşayan insanın kavrayamayacağı, elini uzatıp tutamayacağı belirsiz ve tahmin edilemez olan gelecek hakkında yapılır bu hedefler. Seslenir sahnenin diğer tarafından. Beklentiler, gelecekle alakalı umutlar, hayaller. Bu evde ise rüzgarın kontrolü altında, rüzgara kapılmış bir şekilde savrulup gidiyor muyuz? Yoksa hayallerimize, umutlarımıza ve bize ilham veren ideallerimize doğru planlı bir hareket tarzı mı sergiliyoruz? Bunu okuruz değerli dostlar. Oraya, geleceğe ulaşamayız çünkü şimdi bu anda buradayız ve bu videoyu izliyoruz arkadaşlar. Ancak hayatın gizemleri arasında kısık bir ses her zaman ilişmektedir kulaklarımıza. Muhteşem güzellikteki bu ses, benzersiz nakaratıyla bizi çağıran deniz kızının sesi, her ne kadar kısık da olsa bu gizemli sesi takip ederiz ve ulaşırız sesin geldiği noktaya. Ancak biz gittiğimizde sesin sahibi çoktan başka bir noktaya geçmiştir. Ve gizemli geleceğin fısıltısının ardından akıntıya kapılarak sürüklenir gideriz rüzgarın emrinde savrulan bir yaprak misali. Belki de yaptığımız planlar ve programlar doğrultusunda onun gideceği, sesin sahibinin gideceği noktaya biz ondan önce ulaşırız. Bu kovalamacının neticesinde ister planlı olsun, ister plansız elde edilen deneyimler tamamen sosyal ve entelektüel ilişkiler kuran bir karaktere büründürmektedir kahramanı. Sosyal ilişki dendiğinde ise içerisinde iletişim barındıran, etkileşim barındıran, arkadaşlık, gruplaşma, kulüpler, dernekler, sosyal sınıflar, siyasi örgütlenmeler ve tüm ilişkiler, bu ilişkiler ağı içerisinde belirli bir hedef doğrultusunda bu hedefe ulaşmak için birlikte hareket etme arzusu, tarzı gelmelidir akla. Söz konusu bir değil, birden fazla insan olunca kahramanın artık beşinci evde sergilediği tek kişilik performans geride bırakılmalı ve onuncu evde farkına vardığı, bulduğu kolektif hedeflerine ulaşmak için, yaşam gayesini tamamlamak için on birinci evde kendini ön plana koymadan dahil olduğu grupla arasında korelasyon olacak şekilde hareket tarzı sergilemesi gerekmektedir. Çünkü grup içerisindeki arkadaşlık beşinci evdeki dostluk olarak adlandırılamaz arkadaşlar. Bu türden bir arkadaşlık değildir.
Buradaki ilişki tamamen yüzeysel, aynı zamanda da derin bir bağlantı içeren girift bir ilişki türüdür. İdealler ve ulaşılması arzu edilen hedeflerle alakalı ortak bir dil oluşturulduktan sonra örgütlenme, gruplaşma ve kahramanın çevresinde kendini destekleyen, boş olmayan bir kalabalık zaman içerisinde oluşmuştur. Tanıdık yüzler vardır çevresinde, evet. Ancak sadece belirli bir hedef doğrultusunda bu kimseler bir araya gelmiştir. Cemiyetini oluşturma stratejisi hedefleriyle bağlantılı olarak gelişmiştir. Çünkü grubun her bir üyesi kahramanın kolektif olan hedefiyle bağlantılıdır. Resim çizmekse gayesi, ressamlar, şiir yazmaksa şairler ya da mistik konularsa gurular, mistik kimselerden teşekküldür bu insanlar. Arzu ettiği geleceğin sembolü olan bu insanlar kahramanın amaçlarını sağlam temeller üzerine oturtmasına destek olacaktır haliyle. Bununla birlikte yürüdüğü yolda sosyal ve entelektüel açıdan güveni de bulacak, huzur veren bu limana gönül rahatlığıyla demir atacaktır. Bazı özel durumlarda kahraman her ne kadar demir atsa da belirli bir limana, bu fiziksel bir birliktelik olmayabilir arkadaşlar. Organize bir hareket de olmayabilir. Esasında mesele birlikten daha büyüktür on birinci evde. Birlikten daha büyük bir şeydir. Özgürlük gibi, düşünce gibi, kanaat hürriyeti gibi, hayatın herhangi bir sahnesinde bir araya gelme, gelmediği halde, bir araya gelmeyen insanlardan oluşan bir felsefeyi, ideolojiyi ya da dünya görüşünü yapmış olduğu araştırmalar, kitap okumaları neticesinde kendi içerisinde benimseyebilir ve kendi kendine bunu savunur hale gelebilir. Öyle ki özellikle günümüzde sanal organizasyonlar bu birlikteliği en güzel şekilde yansıtmaktadır. Her ne kadar sanal organizasyonlara vurgu da bulunsam burada, esasında bir organizasyona dahi ihtiyacı yoktur demir atması için o felsefeye, o ideolojiye, o görüşe. Okuduğu birkaç kitap bile buraya, bu alana demir atması için yeterlidir esasında. İnanç derecesinde kabul edilen bir idealler sistemi, felsefe sonuçta evrensel boyuttadır. on birinci evin diğer bir anlamıdır bu. Özgürlük kavramı. Özgürlük kavramı üzerinden bu değerler sistemi rahat bir şekilde idrak edilebilir. Dünya üzerinde bireyin özgürlüğünün iade edilmesinin gerekliliğine inanan ve ortak idealler doğrultusunda hareket eden ne sosyal bir ağda ne de fiziksel bir grup içerisinde gruba dahil olmayan Ancak buna inanan, bireyin özgürlüğüne inanan takdir edeceğiniz üzere milyonlarca insan yaşamaktadır. Gerek fiziksel olarak bir araya gelsin, gerekse sosyal ağlarda ya da ideolojik sadece düşüncede birlik hali bulsun, düşünce birliğinde buluşsun. Bu insanların gelecekle alakalı beklentilerinin, umutlarının ve hayallerinin sergilendiği bu alanda kişinin yönelimleri, organizasyon ve organize olma, çalışma yeteneği, diğerleriyle kurabildiği ruhsal birlik duygusu ve amaç birliğinin farkındalığı da on birinci evde tahlil edilmektedir. Bu tahlille elde edilen sonuç ise kahramanın uyum yeteneği, yeni düşünce ve olaylara bakış açısı, yeni deneyimlere açık olması durumlarıyla alakalı notlarıdır. Aynı zamanda beşinci evde kişisel yaratıcılığını ortaya koyarak geliştirdiği ve çevresindeki bireylerin hizmetlerine sunduğu özelliklerini bu alanda daha geniş kitlelere hizmet verecek şekilde kullanılması yeteneği de analiz edilmektedir değerli dostlar. Dizinin bu bölümünde tüm birikiminin eseri olan idealleriyle karşı karşıya gelen kahramanın her ne kadar ulaşamayacak dahi olsa sahne performansını sergilerken amaçlarını ve hedeflerini gerçekleştirmek için plan yapması, yaptığı planı kontrol etmesi, düzenlemesi ve geliştirmesi gerekmektedir. Bu yeteneği hakkında da, bu yetenekleri hakkında da on birinci alandan bilgi alınır arkadaşlar. Benzer şekilde evrenin nasıl bir ritmi varsa insanın da bir ritmi vardır ve sosyal ilişkilerde özellikle bu ritim takdir edeceğiniz üzere çok önemlidir. E bu durumda kişinin vücut ritmi, kan dolaşımının hızlanması, yavaşlaması, nabız, nefes, vücutta yaşanan kasılma ve gevşemeler, dolaşım sistemi ve hipofiz bezinin de on birinci alanla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanda başarılı bir performans sergilendiği takdirde kişi geleceğe bilinçli bir şekilde bakmış ve bu geleceği modellemiştir. Bizzat kendisi yaşayacağı deneyimleri belirlemiş ve amaçları doğrultusunda bu deneyimleri yaşama sorumluluğunu kendisi üstlenmiştir. Kısacası içinde bulunduğu anda, şu anda geçerli olduğunu öngördüğü bir hayat stratejisi vardır. Belki plan tekrar yapılacaktır, kontrol sağlanacaktır ama şu anda bu plan geçerlidir.
Bu strateji doğrultusunda, bu plan doğrultusunda çevresini oluşturur, varışıyla alakalı bir yol haritası çıkarır ve yolda karşılaşılan yaşanılanlar neticesinde gerekli değişimleri bahsettiğimiz üzere kontrol ederek gerçekleştirir. Ancak başarısız bir performans sergilendiği durumlarda sabah rüzgarında savrulup giden, deniz kızının sesinin peşinden akıntıda sürüklenen bir oyuncu sahnede izlenmeye başlar. Umutsuz, uyumsuz ve şimdiki zamanda yaşamayan, adeta sürüklenmekte olan bir oyuncu. Hareketleri senaryo, senaryoyla uygun değil. Tüm başlangıçları yanlış ve hiçbir amaca hizmet etmeyen, tesadüfen bir araya getirilmiş ilişkiler ağı. Tüm bu çarpık birliktelik içi boş, kökleri derinlere nüfuz etmemiş, gerçeklikten kopuk ve bugünün doğruları ancak yarının yanlışlarından oluşan bir idealdir. Karşılaştığımız, izlediğimiz sahne. Daha vahim durumlarda ise genel olarak topluma ve neticesinde kendine vurulan prangaları parçalayarak tamamen özgür olma, özgür olmayla ilgili olan ideallere ulaşma hedefi kahraman kendisine belirleyebilir. Ancak olumsuz vurgular varsa eğer, daha olumsuz vurgular varsa kahramanın içine doğduğu toplumun ihtiyaçlarıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir hedef belirlemesi muhtemeldir. Bu durumda eğer taraftar da bulabilirse sahnede alkışlayan, kendisini öven, yermeyen, her seferinde öven, alkışlayan eğer bir taraftar da bulabilirse kendi hedeflerini daha ileriye giderek ilahi nizam ve kainatın asıl sahibinin arzusu olarak gören ve topluma rağmen toplumun bekası için devrim, devrim yapmayı, değişim yapmayı arzulayan bir karakterle, bir modelle karşı karşıya kalınması muhtemel hale gelir arkadaşlar. Diğer bir durumda ise kavramsal ve soyut anlamda bu biraz daha masum, doyuma ulaşılan, doyuma ulaşan kişinin ideallerini somut ve gerçek dünyada uygulamaya koymadan, uygulamaya koymayı arzu etmeden kendi köşesine çekildiği gözlenebilir. Kısacası kişinin haritasının on birinci alanı üzerinden tesir eden enerjiler, iyi ya da kötü, gelecekte kişinin bürüneceği kimlik olacağı kişi olması muhtemel kişi hakkında bilgi vermektedir. Bu alanda bulunan gezegen ve burçların etkisiyle beliren olumlu ya da olumsuz uygulamaların enerjilerinin nasıl tahlil edileceğine değinmeden önce son olarak kadimlerden gelen aktarımlara bir bakalım. on birinci eve şans evi denir. O mutluluk, ümit, arkadaşlar, sevgi, övgü, övgü, vaatler, beklentiler, çocuklar ve yardımcılara işaret eder. İlk üçgen işlerdeki ümide, ikincisi mutluluğa, üçüncüsü arkadaşlara, cömertliğe ve nezakete işaret etmektedir.
Şans ya da tesadüfler söz konusu olan gelecek ise bilinmeyenle alakalı yapılan plan ve geliştirilen stratejiler ise doğal olarak kişinin en çok ihtiyacı olan şeydir. Şans, ümit, tesadüf. Hedeflenen planlarda her zaman sapmalar olacaktır gelecek söz konusuysa. Hedef A noktasından harekete başlamak ve B noktasına ulaşmaktır. Bu hedefe ulaşmak için gerekli olan her şey, bütün plan yapılır, her şey hazır edilir. Ancak yolun hiç umulmadık bir yerinde, beklenmedik bir anda karşımıza hiç hesaba katmadığımız bir sorun çıkar. Tam umudu kesmişken ve çaresizlik içinde kıvranırken kuş uçmaz, kervan geçmez o yerden, bırakın kervanı. Çözümün ta kendisi geçmektedir. Nasıl bir tesadüf ki yolunu kaybetmiş ancak bize yardımcı olmak için adeta yönlendirilmiş bu kişi, bu şey. Unutulmamalı. on birinci ev ile ilgili yapılan analizlerde astroloji açısından başka hiçbir alanda, diğer alanların hiçbirinde bu kadar esnek ve belirsiz sembolizm okumaları yoktur arkadaşlar. Bu nedenle, belki de bu nedenle ki ilk işarette korkuyla beraber şans ve ümit hakkında da bilgi alınmaktadır. Sonuçta geleceği yaratan bu alan değildir. Sadece seçenekler hakkında bilgi vermektedir. İlerlerken geleceğimize doğru tembellik yapmadan hareket etmeli ve devam ederken yolumuza olumlu tepkiler vermeli, çözüm yolları üretmeli ve hayal etmekten vazgeçmemeliyiz. İkinci işarette ise hangi tür enerjilerin tesiri altında olduğumuza göre mutlu ya da bedbaht olacağımız hakkında bilgi alırız. Son işarette ise alacağımız destek hakkında, hani o yolunu kaybeden, biz orada beklerken arkadaş var ya, şey var ya, olay var ya, onun hakkında bilgi alırız. Öyle ya, bilinmez, bilinmeze yürüyoruz. Bilinmeze yürürken oldukça zorlanacağız ve kimse bu zorlukların üstesinden tek başına gelmek zorunda kalmamalı. Her ne kadar yalnız görünsek de, kendimizi yalnız hissetsek de arkadaşlar, destek her zaman ulaşmaktadır. Yeter ki bunun bilincinde olalım. Özellikle yedinci evdeki arkadaşlıklar evinde bulunan burçlar ve gezegenler ne tür desteklere ihtiyacımız olduğu, nereye bakmamız gerektiği hakkında bize bilgi vermektedir. Bize şifa olacak insanlar, gruplar ve organizasyonlar da yedinci alanda okunmaktadır arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere buraya da bakabiliriz. Önemli olan on birinci alanda gelecekle alakalı amacın belirlenmesi ve amaca uygun kişilerle iletişim kurulmasıdır. Bu süreçte ise her zaman anda, şimdi bu anda kalmalı. Ne geçmişin nevrozuna ne de geleceğin depresyonuna saplanıp kalmamalı.
Son olarak on birinci alandaki burç ve bu burcun yönetici gezegeni tahlil edilmeli. Eğer burada bulunan burç misafiri bir burç ise ayrıca Kova burcunun bulunduğu alan ve Kova burcunun yönetici gezegenleri Uranüs ve Satürn'ün bulunduğu alanlarda analizlere dahil edilmeli arkadaşlar. Ve her zaman yaptığımız gibi tüm halef hava evleri ve on birinci evin başlangıç çizgisine yakın olan gezegenler de, tüm bu alanlarda bulunan gezegenler de göz ardı edilmemeli. Toparlayacak olursak değerli dostlar, anahtar kelimelerimizin arkadaşlar ve tanıdıklar. Arkadaş ve tanıdık. Tanıdık farklı bir şey bahsettik. Gruplar, organizasyonlar, geleceğe yönelik beklentiler ve projeler, hava, sabit, Uranüs, Satürn, Kova, halef, özdeşleşmek, toplumsal hareket, gruplaşma, organizasyon, planlar, amaç, gelecek, yaşam temaları, ekip ruhu, grup deneyimi, arkadaşlık, dostluk, ruhsal kardeşlik, insancıl amaçlar, zamanın ruhu, reformlar ve özgürlük olduğunu söyleyebiliriz. on birinci alana SWOT analizi yaptığımız takdirde güçlü taraflarını, bu sahnede karşılaştığımız güçlü tarafın kendini tanıma arzusuyla dolarak hareket eden kahramanın tüm hedeflerini, yaşamın gerçeklerini, gerçekleriyle örtüşen ve kendisine ilham veren bir şekilde bir konuda belirlemesi bir güçlü taraftır. Çünkü kendisiyle, kendi içsel varlığıyla, kendi zihni düşünceleriyle ilişkilidir. Aktif olarak hayatın içerisinde bulunması durumu ise hedef ve amaçlarına ulaştıracak bir network, sosyal ağ kazandırır. Bu da bir diğer güçlü hedeftir. Yalnız kalmak zorunda değildir. Emin adımlarla sahne performansını sergilerken tüm hedefleri somutlaştırır, belirler ve bu özel yönde, belirlenen yönde hedefe doğru yürümeyi teşvik eden bir tutkuyu en derinlerde hisseder ve kainatta en önemli şeydir. Ateşlenmiş insan ruhu, ruhu ateşlenmiştir artık kahramanın ve en tehlikeli şeydir. Bu da bir güçlü taraftır diyebiliriz. Fırsatlarına bakarsak bu sahnede organize olarak hareket edebilme yeteneği en önemli fırsatlarındandır diyebiliriz. Devamında öz kontrole sahip olunması da diğer bir fırsatı olarak karşımıza çıkar. Son olarak belirlenen hedefe yürürken kişinin hedefe ulaştıracak, kendini hedefe ulaştıracak stratejiler ve planlar yapabilmesi de olumlu bir özelliğidir. Zayıf taraflarına bakarsak on birinci alanın SWOT analizinde özellikle olumsuz vurguların görüldüğü durumlarda karşılaşılan en büyük sorunlardan birinin kişinin tercih yapmakta zorlanarak adeta yaşamı sürüklenerek, sürünerek ve amaçsız bir şekilde deneyimlemesidir. Bu çok büyük bir zayıf taraftır diyebiliriz.
Diğer durumda ise bağlanma problemleri ve sorumluluktan kaçınma problemleri de görülebilir ve bu hedeften sapmalara neden olacaktır. Bu da bir diğer zayıf taraftır. Tehditlerine bakarsak eğer bu alandaki vurgulardan kaynaklı olarak tehditlerden ilkinin kişinin bireysel benliğini yitirerek yaşamın her alanında organize ya da grup olarak grup halinde hareket etme tarzı sergilediğini görebiliriz. Diğer bir tehdidi ise bu alanın kahramanın yaşamın gerektirdiği rekabet etme duygusunu kaybederek her alanda işbirliğine gitmesi eğilimi de bir diğer tehdididir. Sürekli kendi hareket etmesini engelleyen gruplaşma, organizasyona dahil olması ve rekabeti elden bırakması, bu iki tehdide de dikkat edilmeli arkadaşlar. Vurgulara bakılmalı. Evet değerli dostlar, on birinci alanla alakalı eğitimi dersi de bitirmiş bulunuyoruz. P D F dosyasını açıp okuyalım. Burada dinlediklerimizi bir özümseyelim öncelikli olarak. Akabinde on ikinci bölüme devam edelim. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.